Batı'nın desteğiyle, teşvikiyle hala Azerbaycan'la barış anlaşmasına imza atmayan Paşinyan bu cuma günü Avrupa yolcusu hem A B D hem de Avrupa Birliği'nin katılımıyla bir kez daha rotasını çizmeye çalışacak. Ee, bu Avrupa seyahatinin motivasyonu da A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın Avrupa ziyareti, bu olan biten içinde az önce konuştuk. İşte Gazze konusunda e, turunu gerçekleştiren Blinken e, bu cuma günü Brüksel'e gidecek. Belçika ziyareti kapsamında da Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le bir üçlü zirve yapacak. Şimdi burada yapılan açıklamalarda şu söylendi. Ee, Ermenistan Dışişleri Bakanı buna tepki gösterilince bu hiç kimseye karşı değil buradaki zirve. Ee, kesinlikle Kafkasya'da istikrara karşı veya üçüncü bir ülkeye karşı değil bu zirve diyor Ermenistan, fakat e, bu Azerbaycan cephesinde inandırıcı bulunmuyor. Neden inandırıcı bulunmuyor? Aktaralım. Fransa Dışişleri Bakanı Stéphane Séjourné Ermenistan'ı koruyacağız dedi bir anda. Açıklamaya bakalım. Ermenistan muhtemelen dünyada çatışmayı önlemeyi istekli ve savaştan kaçınmaya çalışan tek ülke. Ama Ermenistan toprakları Azerbaycan'ın tehdidi altında. Ermenistan bizim için çok önemli. Ermenistan'ı her zaman koruyacağız. Şimdi e, ve e, çok kısaca bir değinmek gerekirse bu işte Karabağ zaferinin ardından Vatan Muharebesi. Azerbaycan öz topraklarını aldı, geri aldı. İşte Fransa'nın desteğiyle hala o barış anlaşmasına imza atılmıyor. Çünkü Fransa bir şekilde orada da varlık göstermeye çalışıyor. Afrika'da e, ayağına basan Rusya'ya veya Türkiye'ye acaba bir ders mi vermeye çalışıyor? E, bunu konuşacağız. Sayın Elçim, öncelikle size sormak istiyorum. Bu cuma günkü e, zirve e, ve peş peşe gelen açıklamalar e, kendisini koruyacak. Ha bu arada e, altına da çizelim. Azerbaycan İstihbarat Başkanı Fransa'nın, Fransız istihbaratının Azerbaycan'a bir casusluk ağı kurduğunu açıkladı. Çok net bir biçimde e, bunu kınayan bir açıklama yapıldı. Bir yandan da e, Le Figaro'da dahil olmak üzere iki tane makale vardı bugün Fransız basınında ve açıkça Fransız basını şunu yazıyor. Fransa Ermenistan'ı silahlandırıyor, istihbarat casusluk ağı kuruyor. Amaç savaşın yeniden başlaması. Hedef ne burada?
Efendim bizim güzel bir deyimimiz vardır. Kıymeti harbiyesi yoktur deriz. Ben Fransa'da büyükelçilik yaptım.
Evet efendim.
Beraber paşamla da orada beraber bulunduk. İşte ben, ben size şöyle diyeyim. Fransa'da dört yüz bin civarında bir Ermeni diasporası vardır şey olarak.
Evet.
Bunlar idari olarak da baktığınız zaman bayağı etkili durumdadırlar. Ve Fransa Yani ben tef- teferruatına giremeyeceğim zaman dolayısıyla geçmişi de var. Mesela e, ilk bu işler ortaya çıktığında tehcirler vesaire ve bütün bunlar e, yüz yirmi yedi bin Ermeni e, Lazkiye Limanı'ndan e, yurt dışına gitmek üzere başka ülkelere Osmanlı bırakıyor gitsin diye yani.
bin dokuz yüz on beş.
Böyle bir nasıl bir soykırımmış o da bir, tabii <laughs> düşünmek lazım.
Yani
E, Fransa bunları e, Madagaskar'a göndermeye çalışıyor. Diyor ki başımıza dert olacak ileride, olamaz. Uzatmadan söyleyeceğim. Netice itibariyle dünyada baskı altına alınınca Fransa, Marsilya üzerinden bunları vatan, yani Fransa'ya kabul ediyor. O tarihten itibaren hiçbir zaman Ermenileri eşit vatandaş olarak Fransa görmemiştir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bin dokuz yüz elli bir elli iki bir karar verirler Ermeniler. Ee, burada biz hep ikinci sınıf, ikinci sınıf, dilimizi unuttuk, Fransızca konuşuyoruz vesaire. Ve kendi aralarında dünya çapında dağılmış oldukları yerlere yazışmaya başlarlar ve ortaya bir gerçek çıkar. Kimi İspanyolca konuşuyor, kimi İngilizce, kimi Fransızca, anlaşamıyorlar. Oraya kadar da gitmiş. Ve bizim e, soykırım vesaire falan diye ortaya atılan e, iddialarında ilk başlangıcı buradan başlar.
iddialar
Bir nirengi noktası bulmak lazım ve onun üzerinden Ermeni toplumunu dünya çapında birleştirerek buradan hareketle bir hedefe götürmek.
örgütlüyor.
E, amaç budur. Ama netice itibariyle çok basit bir şey söyleyeceğim. Bugün evet Ermeniler orada bakan dahi olabilmiştir. Çok güçlü pozisyonları vardır. Ama e, cürmü kadar yer yakar.
Yer yakar.
Şimdi bunu söyledikten sonra
Bir karşılığı olmaz mı efendim? Çünkü kırk sekiz saat kaldı. Ala yuvala ile gidiyorlar e, Brüksel'e.
şimdi ama çok net olaraktan çok zaman dolayısıyla kısa söylemek istiyorum. Efendim e, bugün sizin Kafkaslar dediğiniz yer e, aslında o Macron'un falan söylediği oraya silah vererek veya diğer tarafta bir iki tane istihbaratçıyı göndererek falan bir şey yapabileceği konumda olan bir bölge değildir.
Yapabilecek.
Şimdi burada ben dört, işte dört faktörü ön planda ben size satır başı halinde söyleyeceğim.
Rusya'yı kışkırtır mı?
Bir, burada hala iki Rus tümeni bilmem nesi, suyu, elektriği, bu,
Tabii.
Gümrüğü.
her şeyiyle Rusya'nın yani bir noktada onun şemsiyesi altında yaşamaktadır. Ve o kadar ki Moskova'ya çağırdı barıştırmak için Azerbaycan'da. Yani Fransa onun yerine geçip de burada da bir etki falan sağlayamaz. İki, Her halükarda Paşinyan çok net bir biçimde başı dertte. Çünkü ordu bir noktada bu mağlubiyeti ki kendi suçlarıdır, mağlubiyeti hazmedemiyor. Paşinyan'ın da Batı ile bütünleşmek gibi bir iddiası vardı. Bunlar kendi aralarında anlaşamadıkları için Ermenistan bir türlü huzura kavuşamıyor. Bugünün e, Azerbaycan'la aralarında işte dört tane bir, bir köy var. Onları da o topraklar vereceksin, vermeyeceksin.
Evet. Aslında sekiz köy, dördünü ama Paşinyan bunu söyledi.
Evet.
Geçtiğimiz haftalar içinde verdik.
Tamam.
Yani gitti o köylere, dedi ki belli ki yani köy sakinleri biz buradan çıkmayalım falan diyor. Yani çıkmay- çıkmayalım diyorsunuz. Ne var? Ben de peki gideyim o zaman. Hani kalkayım masadan, e, vermeyeceğim diyorum.
Evet.
Ne olacak? Ben size söyleyeyim ne olacağını.
Şimdi çok, evet.
Gelecek Azerbaycan alacak, savaş çıkacak. Yani bir yandan bunu da biliyor.
Bunu da biliyor. Şimdi bakın burada Paşinyan eğer e, gerçek anlamda Batı'nın e, işbirliğiyle bir noktaya kadar kendini taşımak istiyorsa iki buçuk milyon nüfus var. Bunun da çoğu yaşlı, genç vesaire fakirlikten perişan vaziyetteler. Paşinyan diyor ki benim dünyaya açılışım Türkiye üzerinden olabilir. Bunu da çok net biliyor.
Biliyor.
Yani çok net biliyor.
Peki.
Ama gidip orduyla da mücadelesinde başarı kazanamadı. Şimdi burada şunu görmek lazım. Fransızlar istediği kadar en büyük tehlike benim için burada üçüncü faktör olarak söyleyeyim İran'dır efendim. Sebebi de çok basit. Azeri nüfus yüzde kırktır ama yüzde yirmi dokuz diye İranlılar bunu öngörürler.
A, Türk. Hı hı.
Ve Azerbaycan'ın inanılmaz kalkınması, gelişmesi ama bir yandan da Türkiye'nin de destek ve işbirliğiyle silahlı kuvvetlerinde paşam çok daha iyi bilecekler.
Tabii.
Bir noktaya kadar gelebilmiş olması ve Rusya ile Türkiye'nin ilişkilerinde iyi olması burada Ermenistan yönünden İran'la olan bu ilişkisini bir açmaza ve çıkmaza doğru sürüklemiştir. İşte bu da ayrı bir konu.
Peki efendim.
O zaman ne oluyor? Zengezur koridorunda alırsak Orta Asya açılacak vesaire. Şimdi böyle bakınca Ermenistan bir noktada sıkışmış durumdadır efendim. Ve bizimle de Erme, Azerbaycan'la da barışı sağlayabilme noktasına ulaşmadan huzur bulamaz.
Peki efendim.
Burada Rusya da dikkat buyurursanız susuyor. Bizim altılı bir teklifimiz var. Diyoruz ki yani Türkiye, Azerbaycan iki kardeş ülke. Buna Ermenistan'ı da koyun üç. Diğer tarafta Gürcistan, Rusya ve İran'ı da bu işe katmak suretiyle bu işi bitirelim artık.
İran. Altılı.
Kafkaslar'da huzura kavuşsun.
Kavur.
Bu teklifimiz de kabul görmüş durumda.
Ama netice itibariyle birileri dışarıdan devamlı fitili nasıl ateşlerim diye bakıyor.
Ama kırk sekiz saat sonra Brüksel'de, evet, ateşin kendi içinde de ne yaşadığını gördük.
Son söyleyeceğim, bu yani çok şey var burada.
Tabii.
Ben çok içindeyim işin ama e, hem Fransa yönüyle hem de diğer taraftan Azerbaycan'a da ben epey gittim bu konularla ilgili.
Tabii efendim, siz orada Fransa Büyükelçimisiniz.
E, yani çok net olarak söyleyeceğim bir şey var. Bu iş bitmek üzere. Öyle Fransa'nın falan da gelip bunlara müdahale ederek bir yere götürebilme şans ve ihtimali sıfır bile değildir.
Çok çok önemli, çok e, cesaret verici.
Son sözümde şöyle bir hatırlatma.
Evet.
Efendim bunlar üçlü bir e, grup kurdular. Fransa, Rusya ve e, Amerika Birleşik Devletleri.
Minsk. Hı hı.
Minsk grubudur. E, ben Paris'te büyükelçiyken Minsk grubunun Fransız temsilcisiyle gittim, konuşuyorum. Komedi. Yani o Fransa'nın o tarihte de aynı düşüncelerle ortaya koyduğu tutum bir komedi.
Çözmedi.
Onun üzerine ben dedim ki kusura bakma, ben seninle hemfikir olamayacağım. O tarihten itibaren de müsteşarıma gönderdim kendisiyle görüşmek için. Hedef dahi almadım.
Koymaz.
Bugün de buyursunlar, Türkiye ve Azerbaycan'ın elinden kolaysa Ermenistan'a kendilerine bağlı olabilecek şekilde bir yer edinsinler, ben de görürüm. Fransa tepe taklak gidiyor. Bunun farkında değil, dünyada hala Amerika'nın da aynı sıkıntısı var.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki başatlığımı nasıl devam ettiririm? Savaş çıkararak. Bunlar, bu batıdaki bu ülkeler saçmalıyorlar.